Futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Trabzonspor Paris Saint-Germain'le karşılaşıyor.
İşte büyük gün geldi çattı. Bugün Avrupa'da sezonun en büyüğü belli olacak. Her finalde olduğu gibi tribünlerde müthiş bir heyecan yaşanıyor.
Şimdi Paris Saint-Germain'in ilk on birine bakalım. Eşref Hakimi ve Nuno Mendes bek mevkiinde. Vitinha ve João Neves orta sahanın merkezinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finali başlıyor. Vitinha, João Neves, Fabian Ruiz. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor.
Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Top kenar çizgisinden dışarı çıkıyor. Trabzonspor taç atışı kullanacak. Topla birlikte ilerlemeyi tercih etti. Bir orta beklentisi. Tehlike yaratabilecek bir pas. Bir vuruş. Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor. İyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Batagov. Savic. Edin Visca. Ve rakibinden sıyrılıyor. Ağlara gidebilir. Kaleci iyi pozisyon alıyor ve bu şutu kurtarıyor. Ve top dışarıda. Taç atışını Trabzonspor kullanacak. Okay Yokuşlu. Topu içeriye doğru ortalayabilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve Vitinha topla buluşuyor. Arka direğe doğru tehlikeli bir orta olabilir. Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Kısa kullanmaya karar verdi. Joao Neves. Pacho.
Marquinhos. Desire Doué. Marquinhos. Vitinha. Etkili bir pas olabilir. Ve Fabian Ruiz topla buluşuyor. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Paris Saint-Germain bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak. Osman Dembele köşe vuruşundan içeriği düşündü. Onuachu. Savic. Savic. Edin Visca. Edin Visca. Savic. Okay Yokuşlu. Trabzonspor topu kontrol edemedi. Paris Saint-Germain atak yapıyor. Nuno Mendes. Pozisyon orta için ideal. Kvaratskhelia gole çok yakın. Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Edin Visca. Trabzonspor topu kaybetti. Joao Neves. Desire Doué. Dembele bu pas hareketlendi. Orta için uygun bir pozisyon. Bir fırsat bulmak için savunmada boşluk arıyor. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Temiz bir müdahale. Vitinha. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Kritik bir pas gönderiyor. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. İki takımdan da top kayıpları geliyor.
Gerçekten iki takım da çok dikkatsiz.
Joao Neves. Marquinhos. Kvaratskhelia. Ousmane Dembele. Ve üst direk kalecinin yardımına yetişiyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Hakem düdüğü çalıyor ve ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda futbol severlerin aradığı heyecanı bulamadığı bir mücadele olmuştu. Bakalım bu durum değişecek mi? İyi bir şutla öne geçebilirler. Çok iyi kurtardı. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Fabian Ruiz. Pacho. Vitinha. Fabian Ruiz. Ousmane Dembele.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve top ağlarda. Büyük finalde gol perdesini açan taraf Paris Saint-Germain oluyor. Müthiş bir sevinç yaşıyorlar.
İşte golün tekrarı. Gördüğünüz gibi top önce direğe çarpıyor, sonra da ağlara gidiyor. Kaleci için şanssız an.
Trabzonspor santrayı yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi? Mustafa Eskihellaç. Onuachu. Havadan koşu yolunu düşündü ve topu soğukkanlı bir şekilde kalecisine yumuşatıyor. Nuno Mendes. Net bir müdahale yapıyor. Okay Yokuşlu. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Osman Dembele topu kaybediyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, karar offside. Paris Saint-Germain oyuncu değişikliği yapacak. Edin Visca. Edin Visca. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Ve topu kornere gönderiyor. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Edin Visca. Kaleye düşürebilir. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Paris Saint-Germain oyuncu değiştiriyor.
Uzun bir top gönderiyor. İnanılmaz bir gole imza atacaktı ama az farkla kaçırdı.
Çok güzel bir röveşata vurdu ama olmadı.
Desire Doué, Osman Dembele, Zaire Emery. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Joao Neves pası aldı. Orta için müsait pozisyon. Tehlike yaratabilecek bir pas. Hakem düdüğünü çalmıyor ve Paris Saint-Germain devam ediyor. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Muçi. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Paris Saint-Germain kanattaki boşluktan atak yapabilir. Müthiş bir fırsat. Kaleci kritik bir kurtarış yaparak geri dönüş umutlarının tükenmesini de engellemiş oldu.
Kesinlikle bunu kurtarmamış olsaydı geri dönmeleri imkansız bir hal alacaktı.
Osman Dembele korneri tehlikeli bölgeye gönderdi. Ve normal sürede son on dakika. Pacho. Joao Neves. Etkili gönderdi. Galibiyeti perçinleyebilir. Yakından gelen şutu nefis kurtarıyor.
Enfes, şahane kurtarış. Fakat hemen bir gol bulmazlarsa bu kurtarışın bir anlamı olmayacak.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale. Zaire Emery.
Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor. Havadan koşu yoluna doğru. Bir farkla geride olan Trabzonspor son dakikalarda direkten dönen topu iyi takip etti. Büyük bir tehlikeydi. Ve kontratak fırsatı olabilir. Ve bu karşı hücum fırsatı kayboluyor. Muçi. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar.
Maçın oynanmamış süresi üç dakika olarak belirlendi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Top oyundan çıkıyor. Taç Trabzonspor'un. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kritik bir pas gönderiyor. Topu alan Ozan Tufan ve topu kaleye vuruyor. Ve hakem son düdüğünü çalıyor. Paris Saint-Germain UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaşıyor.
Tarihi bir an yaşanıyor. Sahada inanılmaz bir coşku var. Paris Saint-Germain bu sezon Avrupa'nın en büyüğü oluyor.
Tribünlerdeki kırmızı mavi bayrakları sallayan taraftarlar da hayatları boyunca unutamayacakları anlar yaşıyor.
Paris'in ışıkları, Eyfel'in ışıkları bu gece sabaha kadar sönmeyecek. Buna hiç şüphem yok.
Ve beklenen an hızla yaklaşıyor. Şampiyon Paris Saint-Germain podyuma çıktı ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası az sonra büyük bir coşkuyla göğe yükselecek.
Bu sezon müthiş bir mücadele ortaya koyan Paris Saint-Germain'li oyuncular Avrupa'nın zirvesine çıkmayı başardı ve tarifsiz bir mutluluk yaşıyorlar.
Ve işte UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain.
Işıklar şehri Paris'te bu gece kimse uyumayacak. Eyfel'in ışıkları sabaha kadar tüm ihtişamıyla bütün şehri aydınlatacak.
Paris Saint-Germain'e gönül veren tüm futbol severleri yürekten kutluyoruz.
Ve şimdi futbolcular UEFA Şampiyonlar Ligi zaferini taraftarlarıyla paylaşıyor.
Tribünlerdeki taraftarlar bu unutulmaz anı yıllar boyunca anlatacak. Onlar da bu zaferin büyük bir parçası oldu.
Unutulmaz zaferin ardından şimdi futbolcular kupalarıyla poz veriyor.
E, UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Bu keyfi doyasıya yaşayacaklar tabii ki.